Abi bir oyun gördüm. Kanser olunan, kanser gösteren, kanseri böyle tedavi edebilecek bir oyun olduğuna <laughs> dair bir duyum aldım. Hemen denemek istedim. Oyunumuzun adı Level Dead. Şeytan ananın. Ne oldu lan öyle? Bir dakika. Şeytan leveli falan diyor. Bir dakika. Onu gördük. Evet. Tamamdır. Demek ki böyle cins cins şeyler gelecek başımıza. O zaman bak. Ha. Gostak gostak şey yapacak. Aha. Bana geliyormuş. Ha. Bayağı bir cins aslında. Anan. Çabucak öldürüyorsun ha. Aa. Ama yetişemezsin ki oraya. Ay. Aa. Nasıl olacak o iş? Ah, tamam. Tamam. Yapma yapma. Tamam. İkinci bölüme de geçtik. Bunlar gelecek gibi hissediyorum başıma ama. Yemezler. Öküz terli. Tamam. Bak. Öyle bir şey olacağını biliyordum zaten. Ananı. Çok kanser ha. Tamam. Bunlara yaklaşıp yaklaşıp deneyeceğiz. Anladım hocam. Burada altımız mı açılacak? Hayır hayır hayır. Çok geç başladı. Şurada niye burası boşluk var? <laughs> Ama ben merak ederim orayı. Evet. Büyük ihtimal bir şey gelecek, oraya kadar kaçacağız biz. Hadi. Tamam. Bir daha mı gelecek? Çok hızlıydı. Belliydi zaten. Tamam. Bir daha. Abi oyun güzel bir şey ya. Aha. Lan ittirme. Niye ittiriyorsun manyak? Zaten normalde de geçemiyorum ben onu.
Demek ki iki tane. Bakalım neresi açılacak. Ne oldu öyle? Ne oldu öyle? Ben buradan inmem lazım diyor. Ama oraya girmem gerekecek. Yemezler. Yemezler aslanım. Bir daha. Öyle bir şey bekliyordum zaten. Çok böyle belliydi. Bir şey geliyor arkamdan. Yani mantıklı. O kadar zor değilmiş. Kanser dediler. Oynayamazsın dediler. Zor dediler ama ben de öyle düşünmüştüm. Bir şey çıkacak tam derken. Merhabalar. Hangisi boş? Sonuncuymuş. <laughs> Belliydi zaten abi. Sırıtıyordu. Var mı başka? Son ikisiymiş. Hoppa. Aldım onu da. <laughs> Şurada biri takılacağız gibi hissediyorum. Bak şunda bir şey var, belliydi zaten. Almayacağım onu. Devam. Ama ortadakine mi zıplayamıyoruz? Göte bala yaptım. Burada bir işte terslik var. Hepsini patlıyoruz mu? Evet. Bir şey olacak ama ben de öyle düşünmüştüm hocam. Ah! Değdirdi ya. Yemezler. Çok hızlı şekilde gireceğiz. Lan! Tersmiş. Tamam. Hepsi <laughs> tersmiş. Aa! Tamam, bu ne yapacak? Ha, bir tanesinden mi varmış? Aa, spacaya bastım, bunlar zıplıyor. Az. Abi. Oha. Tamam. Olmadı. Ha, dibinde var mı zaten, dur.
Abi çok cins cidden. Şuraya bir abi diye sayı şeysi koyacağım, az kaldı. Tabii efendim. Aa, ben kendim yaptım. Tamam. Ortada şey yapıyor. Diğer yöne hemen kırıyor direksiyonu. Sağa çevirmeye başlıyorsun. Şimdi bir şey gelecek. Ama ben sırayla gidersin diye düşünmüştüm. Tamam, geçtik. Burada da demek ki parçalar dökülecek. Şöyle bir atlayalım, onda bir şey olabilir. Aa, bundan ileri geriymiş. Dedim durduğumuz blokta bir şey var ama. Bir sıkıntı çıkmadı hayret. Nasıl yani? Gayet normal bir... Tamam. Ha. Tamam. Güzel yapmışlar. Biricik görünecek. Aa, ben o baştakileri görmedim. Tamam. Buraya da geçtik. Zıp. Heyecan yaptırıyorlar bak. Mantıklı. Bunda hiçbir şey beklemeyeceksin abi. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Neresi düşecek? Hile yaptım. <laughs> Şunu da deneyelim. Bunlar ne? Biz zıplayamıyoruz mu? Zıplıyoruz. Tamam. Aferin. Aferin evladım. <laughs> Yemezler. Tamam. Bir şey bekliyordum ama geri hızlı dönemedim. Burada ne var? Aa! Tamam, öğrendik. Yemedi. E nasıl yemedi? Tamam. Ucundan. Çok ucundan geçtik. Daha kanser olacak bir şey göremedim ama. İyi takip et. Kafası gitti ya la. <laughs> Hala gene geri gidiyordum bak.
Tamam. Bu ne olacak? Bir tırsmadım değil ha. Bak. Yemezler. İkinciye düşmez lazım. Abi. Bundan öğrendim galiba. Son anda ucundan yani milim santimetre karıştırıyordum onu. Gir abi. Zıp. Ah. Tamam. Süper. Keyifliymiş bu arada ha. Şimdi buradan dalga geçiyorsun sen. Ne olacak sonra? Ya peki karşıya atlayamayız değil mi? Abi, onu da ıskaladım. Bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin. Tamam. O da kaçacak. Ucundan. Vallahi milisantim. Bu buradan. <laughs> Niye? Tamam. Şaka. Oha. Zamanla zor. Aha. Bir şeyden atlayamıyorum. Yavaş yavaş zorlaşacak. Tuzaklar çoğalıyor. Tamam. Önümüzde açılacak şimdi. Ah. Dur bakalım. Bir yerde önümüzde açılması lazım diye düşünüyorum. Yoksa bu kadar şey olmaz. Ardı ardına gitmez. Bekliyordum böyle bir şey. Şuradan sonra mı? Hah, bundan sonra. Ama erişemem. <laughs> Tamam, burada biraz bekleyeceğiz. Ben de öyle düşünmüştüm. Selam. Şimdi bu buradan. Olmadı. Yemedi. İkinciye atladık. Bunu atladık. Ben de öyle bir şey düşünmüştüm zaten. Bir tuzak yaparsın diye. Abi bekleyince geliyor yani. Üstümüze mi düşeceksin?
Aa dur. Anladım. Anladım hocam. Tamam. Ucundan. Tam böyle ucundan ucuna ayarlamışlar. Niye? <laughs> Neresi açılacak? Tuzak. Ama öyle olmaz, öyle olmaz. <laughs> Güzelmiş. Ona basmadan geçemiyormuşuz. Hop. Ah, incecik kalem aldık. Yok öyle yemezler. Oradaki tuş neydi? Merak ettim bak, şimdi geri döneceğim, az kaldı. Ama olmadı. Şimdi oldu. Tamam. Hitbox'ımızı yükseltiyor. <laughs> Bir şey anlamadım ama hepsine bastım. Evet, şeytanı bölüme geliyoruz. Boss'la mı kapışacağız? Ama oyunu öyle oynanmaz kanka. Ya. Evet, git git. Konuşmamı bitirseydim. Lan. As teyze oğlunu. Ananı. Bile bile unutuyorsun. Aa! Ne yiyordum? E ne bu? Ne olacak şimdi? Bu düşecek bir tanesi geri gibi geliyor ama. Öyle düşünmüştüm zaten. Ama ben oraya atlamamam lazım. Çok hızlı gidersen olmuyor. Tamam. Kurtardık işi.
Ne olacak şimdi? Yetişmemiz lazım. Burası kapanacak, oraya döneceğim büyük ihtimal. Bir yerde böyle bir şey bekliyorum ama. Güzel, kurtardık. <laughs> Güzelmişti. Aa! Portalmışım lan ben. Gel buraya. Aldım onu. Şeytani level. Son levelimiz. Ben oraya girerim ama. Ama kurtarmıyor değil mi? Tabii. Bitti mi? Bu kadar mıydı her şey? Niye? Hayda. Neden oğlum, neden? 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 Dur dur. Dur. Aa. Kanser bir şeymiş, tamam. Yukarı tuşuna basmamız gerekiyormuş. Flappy Bird mantığı yapmışlar. Yetişiriz de. Aa! Gitgide daha da çok basmak gerekiyormuş. Parmağım kopuyordu. Burada öleceğiz miyiz? Ben de öyle düşünmüştüm. Geri dönüyorum. Bu bir daha oynar sanki ya. Şeytani boss ya. Değilmiş, oynamayacakmış. Tamam. Ağzımıza vurdu. Bunların üstüne mi atlayacağız? Tamam. Burada bir puşluk çıkabilir. <laughs> Çok güzelmiş lan. Ha, seviyesini düşürüyor. Sonuncuda ben atlamam abi. Ben niye oraya gitmek zorundaymış gibi hissettim geri.
Zıplayamıyorum. Heh. Tamam. Zamanla da yükseliyor. İktir. Sende bir işlik var ama. Bak geliyor bir şey. Tamam. Ne var bunda? Ben de öyle bir şey olacağını düşünmüştüm zaten. Ucu ucuna vermen lazımdı. Ha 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 ha. Yemezler hocam. Bu sefer arkadan mı ittirecekler? Yo. Onunla gitmem mi gerekiyordu? Aa! Onu beklemiyordum işte. Aa gitmedi, gitti gitti gitmedi. <laughs> Kafam karıştı. Yine gittik. Tamam. Bekleyelim. Tamam, kurtardık. Tamam. Son seviyede bitti. Aa, boss bize bakıyor. Tamam. Biz de gidebiliyoruz mu? Gözlerle mi bir şey yapacağız acaba? Ha, bitti. Tamam. Değil mi? Aynen bitmiş. Evet dostlarım, demosuydu bu. Eğer bunun devamını istiyorsanız like atıp yorum atıp kanala abone olup destek olursanız ikinci partını da satın alıp çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. İki kişilik, hatta iki kişi de çekebiliriz bu oyunu. Çok keyif alacağımıza inanıyorum. Eğer bir like atıp bir yorum atarsanız devamı kesinlikle gelecektir. 20 like, 50 like'tan sonra devamı gelecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.